Arkadaşlar, biz kendimizi güvende hissediyorsak bunu kolluk kuvvetlerine borçluyuz. Kolluk kuvvetlerine kimse bu şekilde telaffuzda bulunamaz. Kısa ve net. Hiç kimse bu terbiyesizliği yapamaz. Ve bunu lütfen hiçbir şekilde normalleştirmeyelim.
Hepsini Sincan'da burnundan getiriyoruz. Hepsinin burnundan getirdik.
Getirin.
O hizaya gelmeyen omzu çatal bıçak seti apoletli generalleriniz var ya, hepsi şimdi Erdoğan'ın arkasında saf tutuyor. Oynaya oynaya eşek gibi saf tutacaklar. Bu ülkede demokrasi varsa bunu AK Parti iktidarı oturttu. Askeri Savunma Bakanı'nın arkasına koyuyorsa, sivillerin arkasında saf tutturuyorsa bunu AK Parti iktidarı oturttu. Kusura
Sırf Cumhurbaşkanı'nı övmek için eşek gibi imasında bulunuyor ya komutanlarımıza. Eğer demokrasi varsa sen bu sebepten ötürü yargılanman gerekiyor. Cumhurbaşkanı'nı övmek için de dahi olsa bir komutana bu şekilde bir telaffuzda bulunamazsın. Bu hakarete giriyor. Gerçekten demokrasi varsa lütfen bu arkadaş yargılansın önce.